Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta küp yani. Unuttum. Yük almayacağız. Hemen şuradan gelen şeylerimizi alalım. Yeni kostümler falan. Bunlar gelmiş. Tamam. Aa, 5 kredi tamam. Hemen alalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Buradan da günün olaylarıymış. Arkadaşlar. Birisi Lencu. Bir profile bakmak istiyorum. 51 karakter. Alalım. Şimdi buradan gelen kutusu. Neymiş? Arkadaşlar sıkıntı çekiyorum şu an. Tamam. Şu anda kimse oynamıyor. Ben oynuyorum. Kulüpte mi değilim acaba ya? Evet, kulüpte değilim. Burada da oynayan yok arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tek hesaplaşma mıydı? Hayır, çift. Değiştiremiyoruz mu ya? Arkadaşlar ya. Çifte varmış ya. Spike'ın çorapları burada. Başlayalım. Arkadaşlar yeni görüntü gelmiş. Onu göstereyim. Meg. Sonra anlamadım. Mortis sanırım. Yük almayacağız arkadaşlar. Ama çift hesaplaşmada olduğumuz için arkadaşımız alıyor. Yani o yüzden saymayacağız. Kendimizi almayacağız arkadaşlar. Parti için abone olup like atmayı unutmayın. Öyle oynanmaz birader. Özel gücünü aşacaksın. Onları üstüne atacaksın. Bu kadar. Yapacağın iş bu kadar yani.
Abi şurada dur. Duralım bir. Benim bu çalıda olduğumu biliyorlar. O yüzden bu buraya gelecek mi? Bu buraya gelecek mi? Gelmedi. Abi ben buradayım. Sorun yok. Selamünaleyküm. Lan hayır. Kanka geliyorum. Penny'miş. Gel. Hadi gel ya. Arkadaşlar bu kaldım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.